Bir Allah'ın kulu da cenazeyi haber vermez mi ya? Hiç mi duymayız yani? Ama bu işte bir gariplik var.
Haluk yani kırk yıl önce komşunuzmuş. Sana haber gelmemesi çok da acayip değil yani. Ama yani düşündüğün kişi ise tabii. Peki bu Aytül Hanım'ın numarası yok mu?
Nereden olsun canım? Kaç yıl geçmiş olsa arardım.
Kötü haber tez yayılır Haluk Bey. Yani Aytül Hanım ölmemiş olabilir.
Ama bu sefer tez yayılmamış Emine. Bak görüyor musun? Yani bence Allah sıralı ölüm versin yani. Önce Aytül teyze sonra biz.
Ne biçim konuşuyorsun? Ne biçim konuşuyorsun?
Hakikaten ha. Sen de hemen öldürdün kadını. Ayrıca Mesut abi bilmiyorum dedi.
E o zaman başkalarını ara abi. Ya Mesut abi bilmiyor olabilir ama başkaları biliyordur. Hı. Bir düşün başka kimler var mahallede?
Ya gelsin buraya ben açıkça sorayım. Kardeşim senin annenin adı neydi diyeyim ya.
Aa olmaz, olmaz. Baksana ne kadar üzüldü adam. Ağlayarak gitti neredeyse içeri. Ya bence daha fazla hatırlatmayalım, yazık.
Evet evet sakın yapma öyle bir şey. Belli ki annesiyle güçlü bir bağ vardı arasında yani.
Hayır ama annesi gerçekten Aytül teyze ise benim bir arayıp başsağlığı dilemem lazım. Ayıp olur yani.
Abi beni niye dinlemiyorsun sen? Ya Allah, Allah'ın seversen beni niye dinlemiyorsun yani? Konuya odaklan ya. Ya mahallede kimler vardı düşün başka. Sırf Mesut Bey mi var? Başkaları da vardır illa ki. Ya onları ara.
Dur, kim var ya? Kim olur?
Kim var? Tabii kim var?
Can. Dur dur dur. Can.
Kimin numarası?
Can'ı arayayım.
Var mı?
Can bilir.
Hadi ara.
Alo Can. Deli Can. <laughs> Ne haber, nasılsın? Eyvallah ya. Sağ ol, iyiyim ben de. Ya Can ne soracağım sana? Ee, hani bizim mahallede o cumbalı evi hatırlıyor musun? Ha. Bak onun orada oturan hani Aytül teyze vardı. Ha. Ha. Ee, Aytül teyze vefat mı etti? Ha. Bilmiyorsun. Alo Pakize teyze. Ee, ya e, bizim oturduğumuz apartmanın karşısında hatırlıyor musun? Aytül teyze vardı. Ha, o vefat mı etti? Alo Asuman teyze. Ha, merhaba. Ya bizim oturduğumuz apartmanın karşısında Aytül teyze vardı, hatırladın mı? Ha, o vefat mı etti? Tamam Baybor. Görüşürüz.
Haluk Bey dakika ve skor verin ya. Aytül teyze yaşıyor mu?
Yok, tanıdığım, tanımadığım, hatırladım, hatırlamadım. Herkese sordum. Kimse bilmiyor.
Abi bulursun birisini bir düşün. Mahallede kimler var? İlla biri biliyordur canım. Bilmiyor olur mu? Ki bak mutlaka bilen birini yakalarsın. Düşün bir Haluk.
Yok ya, gelsin buraya. Ben direkt soracağım kardeşim senin annenin adı neydi diyeceğim.
Ama üzmeden yap. Yani çok, çok kibarca. Tamam mı?
Evet, evet bak adam çok üzgün yani. Çok böyle şey sor biraz.
Evet evet. Yani adamın yarasını deşmeyin.
Kusura bakmayın ancak kendime geldim de.
Yani hala alışamadım da annemin zamansız gidişine.
Anne başka oluyor tabii. Anne çok zor.
Ya Eray, e, senin annenin adı
Ağla ağla. Ağla annenin adını bağıra bağıra ağla. Rahatlarsın Eray. Annenin adını böyle haykıra haykıra ağla ya. Ben sana vermeye çalışıyorum.
Hı?
Ben sana adını vermeye çalışıyorum.
Hı?
E Gönül hiçbir şey anlamıyorsun sen de.
Eray Bey.
Sağ ol Emine.
Ee, Eray Bey, e, terasa çıkmak ister misiniz? Biraz temiz hava alırsınız.
İstemem. <laughs> Ah Remziye Sultan'a. Nasıl da bir başına bıraktın gittin oğlunu.
Remziye mi?
Evet. Annem işte Remziye Sultan.
Ee, Eray Bey, annenizin adı Aytül değil miydi?
Ha.
Ne Aytül'ü canım, benim annemin ismi Remziye Sultan.
Emin misiniz? Ha belki hani Aytül Remziye olabilir. Yani o açıdan dedik.
Ne alakası var Tunacığım? Annemin ismi Remziye. Aytül kim ya?
Ha yani biz bir ara hani acaba Aytül mü diye şey ettik o yüzden yani.
Bak yine aklıma geldi, fena olsun. Ben bir elimi yüzümü yıkamak gidiyorum kardeşim.
Kim arıyor Haluk?
Kayıtlı değil. Efendim?
Haluk, oğlum ben Aytül teyzen mahalleden.
A, Aytül teyze?
Aman iyi, Aytül teyze hortladı.
Yakıştı mı sana? Herkese benim için öldü demişsin. Senin yüzünden telefonlarım susmuyor. Çocuklarımın kulağına gitmiş, hepsi perişan olmuş. Eşim kahvede düşmüş bayılmış. Püh, yazıklar olsun sana.
Aytül teyzeciğim ben öldü demedim. Acaba vefat mı etti diye şey yaptım. Yoksa olur mu öyle şey? E, bir, o, bir yanlış anlaşılma var. Şimdi şöyle ben size anlatayım olayı. O öyle değil. Yok Hakkı dayı. Ya bilerek söyler miyim öyle bir şeyi? İyi tamam kapatıyorum hadi. Tamam görüşürüz hadi. Şuraya bak telefonum susmadı.
Keşke böyle bir anda herkesi arayıp ortalığı alevlendirmeseydin. Yazık ailesinin de kulağına gitmiş, üzülmüş insanlar.
Görüyor musun Meltem? Haluk'un söyledikleri nasıl yayılmış hemen.
Benim de hep başıma gelir gönül bu ya bilirsin.
Biliyorsun Tuna Bey, Havuç'la Simay ayrıldığında ortalığı birbirine katmıştınız.
Susun, susun, susun. Hepsi senin yüzünden Zero. Ara ara diye tutturdun.
Diyeceğim tabii Haluk. Diyeceğim tabii yani.
Kusura bakmayın ne olur tekrar böyle şey oldum da.
Şeyi anlamadım da kardeşim ya. Aklıma takıldı o. Bu Aytül dediğiniz kimmiş? Annemin arkadaşı falan mıymış? O da mı vefat etmiş?
Ee,
Ee, yok. Ee, şey, Haluk e, bir an için e, annenizin ismini Aytül Hanım'la şey yapmış, karıştırmış ondan.
Anladım, anladım.
Neyse biz de kalkalım artık çocuklara biraz. Bakalım ne yapıyorlar, ne ediyorlar.
Bu arada Merve ile Orçun'u da benim için öpün olur mu? Eray amcanızın size selamı var deyin. Çok öpüyorum onları.
Tabii tabii.
Evet. O zaman hadi biz gidelim öpelim çocukları. <laughs> Hadi e, şey yapalım o zaman.
Hadi.
<clears throat> Tekrar başınız sağ olsun.
Hoşça kalın. Tekrar. Evet.
Ya Haluk, kardeşim bu bina böyle kentsel dönüşümle yapıldı değil mi şimdi? Eski hali böyle değildi çünkü. Doğru. Ama güzel olmuş ha, güzel yapmışlar. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Yeni mobilyalarınıza bayıldım. Yani bak eskileri de güzeldi ama bunlar daha modern, daha şık olmuş, daha güzel.
Ee, teşekkür ederiz. Çok naziksiniz.
Sen eski mobilyaları görmüş müydün?
Görmez olur muyum kardeşim? Onu bir perşembe gününde görmüştüm. Güzel, rahat. Kardeşim ya iznin olursa lavaboyu tekrar kullanabilir miyim?
Eh, o kadar çay içsem ben de giderdim.
Ah! İşte fark ettin mi? Böyle bir seke seke gidiyordu. Şimdi daha eminim. Bu sakatladığım tıp öğrencisi.
Ya seke seke falan gitmiyor. Haluk adamın bacağı uyuşmuş. Bir şey yok. Normal yürüdü yani.
Sen fark ettin ama değil mi? Böyle bir sekti, böyle bir garip garip yürüdü.
Yo, ben fark etmedim.
Nasıl fark etmiyorsunuz ya? Tabii ben kimlere soruyorum. Ama ben işte böyle top oynadım mı biraz sert oynarım. Böyle yıllarca kalır böyle acısı, sızısı, ondan sonra izi.
Vallahi Haluk Bey, Voldemort gibisiniz. O da Harry Potter'ın alnına yıllarca taşıyacağı bir iz bırakmıştı.
Tırıldanma, kapıyı aç, kapıyı aç.
Aa, Jetta Gözlem'le Doğrucu Bey geldiler.
Merhaba.
Merhaba efendim.
Rahatsız etmiyoruz değil mi?
Yo estağfurullah. Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz.
Aa, merhaba. Misafiriniz varmış galiba efendim. İsterseniz biz sonra gelelim.
İlk defa mantıklı bir şey söyledi.
Ya hiç olur mu öyle şey? Yani yabancı biri değil zaten. Haluk'un yakın bir arkadaşı.
Öyle mi? Biz tanır mıyız kim?
Vallahi ben de daha yeni tanıştım. Sizin tanıyacağınızı sanmıyorum.
Doktor Eray Bey kendisi.
Aa, bu bilgi daha kesin değil. Bence yaymayalım Emineciğim.
O zaman Eray Bey gelsin bir deneyelim bakalım, test edelim. Doktor mu değil mi?
Ya bence adam gibi soralım. Sıkıldım ben bu oyundan.
Ne bu böyle ya?
Haluk'cum bence önce bir çaktırmadan öğrenmeyi deneyelim. Olmadı sorarız. Yani biraz hassas biri de kırmak istemiyoruz ondan yani.
İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş. Biz şimdi hiç belli etmeden sorar öğreniriz bir şeyler.
Hayatım benim de ne zamandır dizim ağrıyor biliyorsun. Gelsin sorarım. Doktorsa cevap verir zaten.
Sor canım, sor.
Aa doğru. Şimdi aklıma geldi böyle benim de midemde bir yanma oluyor. Sorarız. Tedavisini doktorsa söyler zaten bilir.
Merhaba Eray Bey, ben Özlem.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Merhaba efendim, ben de Sertaç. Haluk Bey ve Meltem Hanım'ın kapı komşularıyız.
<laughs> Onu biliyorum da daha önce yüz yüze karşılaşmamıştık tabii ki.
Efendim, sizi hazır yakalamışken benim dizimin şurasında bir ağrı var. Ne yapmam lazım sizce?
Ee, bilmem.
Nasıl bilmem efendim? Siz bilmeyeceksiniz de ben mi bileceğim?
Ee, nasıl bir ağrı var sizde?
Efendim böyle merdiven çıkarken sızım sızım sızlıyor.
He, o benim kuzenime de olmuştu bir ara kardeşim o. Ee, ya sinir sıkışması oluyor ya da ne bileyim böyle ödem olmuştur orada. Ee, şey deneseniz bu at kestanesi yağı vardır meşhur. Ondan bir sürün bakalım belki ağrıyı alır.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.